Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Üniversitede yazılım ve yönetim üzerine lisans eğitimi almaktayım. Bu kanal ile birlikte bildiğim, gördüğüm teknolojik ve yazılım üzerine geliştirdiğim projelerimi sizlerin de destekleriyle paylaşmaktayım ve sizlerin destekleriyle de eğitime devam etmekteyim arkadaşlar. Lütfen bana destek olmak için aşağıda abone ol kısmından abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir önceki videomuzda gördüğünüz gibi USB TTL ile STM32'nin programlama kısmını çözdük arkadaşlar. Ama Windows 10 cihazlarda bir problem daha var. Bu problemler hiç bitmiyor arkadaşlar. Bu problemimiz USB TTL 2303 nolu ürünün bağlantısından sonra port hatası arkadaşlar. Bağlıyorsunuz bunu. Aygıt yöneticisi kısmına geliyorsunuz ve COM4 veya COM3 olarak görmekte ama hata vermekte arkadaşlar. Şimdi ben bu hatayı size gösterme şansını yakalayamayacağım. Çünkü bağladığımızda biz bu hatayı giderdiğimiz için burada COM6 kısmından mesela bilgisayarımın o bağlı olduğu portu göre değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Şu şekilde bağlantı yine geliyor arkadaşlar. Bunu tanımasını yapıyor ama şuradaki kablonun kenarında bir ünlem işareti geliyor arkadaşlar. Bu ünlem işaretiyle birlikte de USB TTL bunu okumadığı için, bilgisayarımız USB TTL okumadığı için STM'imizin programlamasını yapamıyoruz arkadaşlar. Biz de bunu şu şekilde bir işlemle çözdük arkadaşlar. Açıklamalar bölümünde de bu linki bırakacağım size arkadaşlar. Şu şekilde çözdük arkadaşlar. STM32'nin içerisine bir dosya açtım ve burada TTL driver'ını tespit ettim, buldum ve sizler için hazır hale getirdim arkadaşlar. Buradan otomatik olarak açıyorsunuz programımızı. Evet diyorsunuz ve kuruluma başlatıyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki sizin bilgisayarınızda zaten böyle bir kurulum var. Kurmak istiyor musunuz tarzında bir soru yöneltiyor arkadaşlar. Bizim kurmamıza gerek yok arkadaşlar. Siz USB TTL'inizi bilgisayarınızdan çekiyorsunuz. Ardından USB TTL driver'ını açıklamalar kısmındaki linkten indiriyorsunuz. USB TTL driver'ını yükledikten sonra tekrar TTL'e bağladığınızda ucunda STM olmamak şartıyla orada okuduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Aygıt yöneticisinde şöyle bir ekran sizi karşılayacak ve yanındaki ünlem kalkmış olacak arkadaşlar. Daha sonra da bir sonraki videomuz, bundan sonra gelecek videomuzda da USB TTL STM'e nasıl bağlanır ve STM için bilgisayarımız nasıl hazırlanır, o videoda da hepsini çözmüş olacağız arkadaşlar ve orada da bağlantı sistemiyle bağlantısını gerçekleştirdikten sonra artık STM32 USB TTL ile programlamaya hazır hale gelecek arkadaşlar. Bu videomuzda da bu sorunu çözdük arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Eğer yardımcı olduysam lütfen aşağıdan bu videoyu beğenmeyi ve bolca yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin destekleriyle görüntü kalitemizi artırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüntü kısmında da biz bir masa üzerinde bunların işlemlerini göstermemiz için desteklerinize ihtiyacımız var. Lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.